Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda elektronların dizilimini, Pauli İlkesi, Hund kuralı ve Aufbau kuralını inceleyeceğiz. Atomlarda elektronlar orbitallere belirli kurallara göre yerleşirler. Bu kurallarımız Pauli İlkesi, Hund kuralı ve Aufbau kuralıdır. Şimdi bu kuralları tek tek inceleyelim. İlk kuralımız Pauli İlkesi. Pauli diyor ki, bir orbitalde bulunan iki elektronun 4 kuantum sayısı da aynı olamaz. Biliyorduk ki biz bir orbitale en fazla 2 elektron yerleşebilir. Hemen bir örnekle açıklayalım. Helyum atomunu alalım. Helyum atomunun atom numarası 2, nötr halde proton sayısı elektron sayısına eşitti. O halde 2 elektronu vardı. Dizilimi ise birinci enerji düzeyinde s orbitali var sadece. S orbitali de en fazla 2 elektron alıyordu. 2 tane elektronumuz var. Şimdi orbitalimizi yuvarlak şekilde gösterelim ve elektronlarımızı s orbitaline yerleştirelim. Bunlar zıt yönlü olarak yerleşiyorlar ve diyoruz ki birinci elektron ve ikinci elektron için kuantum sayılarını yazalım. İlk elektronumuz için baş kuantum sayısı 1. İkinci elektronumuz için de baş kuantum sayımız 1'dir. Birinci elektronumuz için ikinci kuantum sayımız 0. İkisi de s orbitalinde olduğu için L değerleri 0 olacak. S orbitali 0'a denk geliyordu. Manyetik kuantum sayısına bakalım. S orbitali için 0. Her ikisinin de pardon L. Spin kuantum sayılarına bakalım her ikisi için. Bu 3 kuantum sayıları aynı oldu ikisinde de, iki elektronumuz için de. Spin kuantum sayısına baktığımızda biri yukarı yönde artı 1 bölü 2 diyelim. Biri bunun tam zıttı eksi 1 bölü 2. Pauli'ye göre bir orbitalde bulunan iki elektronun da 4 kuantum sayısı aynı olamazdı. Baktığımızda burada spin kuantum sayıları birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. Geldik ikinci kuralımıza. Hund kuralı. Hund diyor ki elektronlar eş enerjili orbitalleri doldururken önce aynı yönlü, yani aynı spinli olacak şekilde birer birer yerleşir. Sonra zıt yönlü elektronlar ile orbitaldeki elektron sayısı 2'ye tamamlanır. Çünkü her orbital en fazla 2 elektron alıyordu. Bakalım birinci enerji seviyemizde s orbitalimiz vardı, 2 elektronumuz var. 1, 2.
Doldurduk. 1, 2. P orbitalimizde ise 3 eş enerjili orbitalimiz vardı. Hund kuralına göre önce aynı yönlü elektronlar yerleşecek, tamamlandıktan sonra zıt yönlü olarak yerleşime geçilecek diyordur. Hund kuralına göre elektronlar yerleşirken şöyle şunları yerleştirdik. İşte burayı boş bırakayım da ben buraya yerleşeyim. Hayır, bu yanlış bir yerleşimdir. Ya da şöyle zıt yönlü yerleşeyim. Hayır, bu da yanlış bir yerleşimdir. Ya da ben her ikisini de bir orbitale yerleştireyim. Bu da yanlış bir yerleşimdir. O halde bizim yerleşimimiz nasıl olacak? Sırayla. Bu üç orbital de eş enerjili olduğu için birbirlerine karşı bir üstünlükleri yoktur. Madem ki P orbitaline 2 elektron yerleşecek, o halde 1, 2 şeklinde yerleşim yapacaklardır. Evet, Aufbau kuralına geldik. Aufbau kuralı bize diyor ki, Aufbau'nun inşa etme anlamına da geliyor bu kuralı. Elektronlar orbitallere en düşük enerjili orbitalden başlayarak yerleşir diyor. Yani öncelikle elektronlarımız 1s orbitaline, oradan 2s'e, 2s'ten 2p'ye, 2p'den 3s'e, 3p'ye yerleştikten sonra 3d orbitalinin enerjisi 4s'ten yüksek olduğu için 3p'den sonra 4s'e, sonra 3d'ye, sonra 4p'ye yerleşim yapılacaktır. Onun ardından sıramız yine aynı şekilde 4p'den sonra 5s'e yerleşiyor orbitalimiz. Elektronumuz 4d'ye, 5p'ye geliyor. Daha sonra 6s'e yerleşiyor. 6s'ten sonra 5d, 5d'den sonra 4p, 4f pardon şeklinde ilerliyor. Bunun nedeni elektronların orbitallere yerleşirken en düşük enerjili orbitallerden başlayarak yerleşmeleridir. Bu nedenle de biz birazdan elektron dağılımını inceleyeceğiz. Orada farkı göreceğiz gençler. Elektron dağılımının yazılması. İşte burada o farkı göreceğiz. Pauli ilkesi, Hund kuralı ve Aufbau kuralı dikkate alınarak atomda bulunan elektronlar en düşük orbitalden 1s'ten başlayarak orbitallere dağıtılır. Orbitallere yerleşen elektron orbitalin sembolünün sağ üst köşesine yazılır diyoruz. Burada 4p2 orbitalini görüyoruz. Bu 4 bize baş kuantum sayısını gösteriyor. Yani temel enerji seviyesini, P orbital türünü, P'nin üzerine yazdığımız 2 sayısı da o orbitaldeki elektron sayısını gösterecektir bize.
Şöyle hatırlayalım. Bizim enerji düzeylerimiz vardı 7'ye kadar. Ben 5 tanesini yazdım. İlk enerji düzeyimizde S orbitalimiz var. İkinci enerji düzeyimizde SP var. 3'te SPD, 4'te SPDF, geri kalan 5, 6, 7 SPDF, SPDF şeklinde ilerliyordu. S orbitalimizin yanındaki baş kuantum sayısı birinci enerji seviyesinde diyor. Birinci enerji seviyemizde sadece S orbitalimiz vardı. S orbitali en fazla 2 elektron alabileceği için yazdık. İkinci enerji düzeyimize geldik. 2 baş kuantum sayılarını yazdık. S 2 tane alıyor. P en fazla 6 tane. Üçüncü enerji düzeyimizde D orbitalimiz var ayrıyetten. O da en fazla 10 elektron alıyordu. Bu şekilde sıralamamızı yapıyorduk. O halde diyoruz ki bizim elektron dizilimimiz nasıl olacak? Şöyle bir kağıda yazalım. Birinci enerji düzeyimizde 1s karemiz var. İkinci enerji düzeyimizde 2s ve 2p orbitallerimiz var. Alabilecekleri en fazla elektron sayılarını yazdık. Üçüncü enerji düzeyimizde 3s, 3p, 3d var. Ancak 3d orbitalinin enerjisi 4s orbitalinden büyük olduğu için burada gösterimini yapacağız. Az önce söylediğim bu enerji yerleşimlerinden kaynaklı olarak. Daha sonra 4p orbitalimiz geliyor. 5. enerji seviyemize geldik. 5s kare, 4d10, 5p6 şeklinde ilerleyecek. Bize zaten gerekli olan şu 5s kare en fazla 4d10'a kadar olan kısımdır. Genelde bize buraya kadar olan atomlar sorulacaktır. Bunun dışında orbital dağılımımız bu şekilde. 5s kare 4d10 5p6 şeklinde, 6s kare 4f14 5d10 6p6 7s kare 5p14 6d10 7p6. Ama dediğim gibi gençler biz şuraya kadar sorumluyuz. Hani çok nadirdir 4d10'a kadar da sorular gelir ama genelde 5s kareye kadar sorularla karşılaşırız. Peki bunu nasıl kodlayabiliriz? Şöyle ezberlemekte zorlanırsak say say paraları say, paraları say dedem paraları say şeklinde kodlayarak S, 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 P, S, P, S, D, P, S şeklinde kodlayarak aklımıza yerleştirebiliriz. Say say paraları say, paraları say dedem paraları say şeklinde kodlayabiliriz gençler. Hemen örneklerimize bakalım. Hidrojenin elektron dizilimini yazalım. Bir elektronu var hidrojenin. O halde birinci enerji seviyesi 1s1 diyeceğiz. Florda 9 var. 1s kare 2 elektronu yerleştirdim. 2s kare 2p 4 elektronu yerleştirdim. Geriye 5 elektron kaldı. Zaten p orbitali en fazla 6 elektron alıyordu.
Kükürte bakalım. 1s kare, 2s kare, 2p6, 10 elektronu yerleştirdim. 3. enerji seviyeme geçtim. 3s kare 12, 3p, 4 de p orbitalime yerleşti diyorum. Kalsiyuma bakıyorum. 1s kare, 2s kare, 2p6. 3. enerji düzeyime geçtim. 3s kare, 3p6, 18 elektronumu yerleştirdim. 4. enerji düzeyime 2 de yerleştirdiğimde 20 elektronumu yerleştirmiş oluyorum. Germanyuma bakıyorum. 32 atom numarası 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare 20, 3d10 geliyor. 30, 3p2, pardon 4p2, 32 oluyor. Titanyuma bakıyorum. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare 20, 3'te 2, 22 oldu. Broma bakıyorum. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare, 3d10, 30 oldu. 4p 5 elektronumu da buraya yerleştirdiğimde 35 elektronumu yerleştirmiş oluyorum. Evet, ne yaptık? Say say paraları say, paraları say dedem paraları say kodlamasıyla elektronlarımızı orbitallere yerleştirdik. Enerji seviyelerimiz de şu şekilde. Birinci enerji seviyemizde sadece s orbitalimiz var. İkinci enerji seviyemizde sp, 3'te sp, 4'te s, d, p. Bu d orbitalinin dördüncü enerji düzeyinde yer almasının nedeni 3d orbitalinin enerjisinin 4s'ten yüksek olmasıdır diyoruz. Evet sevgili gençler, bu videomuzda da elektron dizilimlerini inceledik. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.